Bu kadar e, büyük bir paramız yok. Olsa e, tabii ki emektir. Onun hakkı verilmelidir, ona şey diyorum, demiyorum. Ama biz de kendimize uygun böyle hocalarımız var. Profesör, bir üniversitede akademisyen ve benzeri. Biz burada e, onlar üzerinde bir çalışma yürütüyoruz. E, gerçekten de e, iyi bir yerdeyiz. Şunu söyleyeyim size. Nereden söyleyeyim?
Ne kadar? Bir rakam verebilir misiniz?
Söyleyeyim, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Bu arada üç dakika var. Ee, Ali Kemal Erdem'e de hemen söz vermek istiyorum.
Daha, daha, evet, daha belki biliyorsunuz, hatta hatırlar mısınız?
Hızlı alayım yanıtı.
Bir televizyon programında bir arkadaşımız çıktı, dedi ki yüzde yirmi ile başladı dedi ya. O da yüzde yirmi altı buçuktu. Zaten sonra da arkadaş da söyledi. Biz şu anda otuzun üzerindeyiz. Gerçekten öyleyiz.
Aradaki puan farkı peki ne kadar görüyorsunuz?
Birkaç puan var.
Birkaç puan. Cumhuriyet Halk Partisi mi önde?
Bilmem. Onu söylemem.
Söylemiyorsunuz.
Şimdi gerçekten bu biz kazanacağız.
Ama kazanacağız diyorsunuz. Eminsiniz. Ali Kemal Erdem.
Çok hızlı soracağım. C H P kulislerinde bir ara e, siz aday olmadan önce C H P partili ama mesleği müteahhit olan birinin aday gösterilmek istendiği, sizin adaylığınız üzerine vazgeçildiği gibi bir iddia konuşuldu. C H P'nin bir aday tercihi değiştirmesinde sizin adaylığınızın bir etkisi oldu mu?
Bilmiyorum.
O bir, bir de Tunceli'den geldiniz ama takımınız Trabzonsporlu. Ama Fenerbahçe'de, pardon, Kadıköy'de Fenerbahçe'nin merkezi. Fenerbahçe taraftarını nasıl kazanacaksınız?
Şunu söyleyeyim. Yok yok. Ee, benim spor meselem e, bin dokuz yüz yetmiş dörtte başladı. yedi sekiz yaşındaydım o dönem. yedi sekiz yaşında olduğum dönemlerde hatırlarsanız e, Trabzon ikinci ligden birinci lige çıktı. Çıkar çıkmaz o bizim çocukluk dönemimize denk gelen dönemi anlatıyorum.
Hatırlamayacağım kesin.
Yok yoktunuz o zaman. <laughs> E, o dönem biz yedi sekiz yaşındaydık ve ikinci ligden birinci lige çıkmış bir takım dört sene üstte şampiyon olunca biz orada hepimiz Anadolu takımı deyip hepimiz böyle bir e, şey oldu. Ovacık'ta e, altı yüz on şey yatılı okul öğrencisi vardı. Yarısından fazla Trabzonspor falan. Bizim için şu başkanım. Spor hepimizin bir araya geldiği, gerçekten hem seyir açısından hem sokaktan çıkıp gerçekten dayanışma açısından hem de e, sağlık açısından e, bize yol gösterecek bir alan olarak gördüm. Ben de bir, ben de bir dönem üçüncü ligde futbol oynadım yani.
Süreyi tamamladık.
Spor ve atletizmde de Türkiye birinciliklerim oldu. Onun için spor benim için hakikaten budur. Yani büyük tek, tekelleşmeden herkesin e, rahat ulaşabileceği, e, sağlık açısından tutun seyir açısından olan e, her alan benim için değerlidir. Bütün kulüpler fark etmez.
Peki, süreyi tamamladık. E, son, son çok hızlı evet hayır yanıtını alayım. Sevdiniz mi Kadıköy'ü? Kadıköy'de yaşamı?
Eskiden beri seviyoruz.
Eskiden beri biliyorum e, ailenizin de bir kısmı kızlarınızın e, burada olduğunu. E, sevdiniz mi ama yani yaşam kalıcı olarak yaşadığınız an?
Ya şimdi e, televizyon programı olunca bazı şeyleri söyleyemiyoruz. Gençken biz mesela bu İstanbul'da çalıştığımız bazı bazı ilçelerde çalıştığımızda Kadıköy'e bir şey için giderdik yani.
Çok hızlı alayım yanıtı.
Böyle giderdik bir e, oturup e, böyle bir şey yapmak isterdik. Bu Kadıköy birden şeyi çok iyi ya. Böyle hani dışarıda